Yalova'da trafikte tehlikeli şekilde kullandığı otomobille başka bir aracın dikiz aynasını kırmaya çalışan sürücü yakalandı ve 22 bin lira ceza yedi. Yalova-Bursa karayolunda seyreden otomobil sürücüsünün tehlikeli yolculuğu bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde, modifiye edilmiş ve yüksek egzoz sesi çıkaran otomobiliyle araçları sollayan sürücünün başka bir otomobilin yanına yaklaşarak sıkıştırdığı görüldü. Bir süre sonra araç camından kolunu uzatan sürücü, diğer otomobilin dikiz aynasını kırmaya çalıştı. Daha sonra aracın önüne geçen sürücü, yavaşlayarak kazaya davetiye çıkardı. Trafikte hem kendi, hem de diğer insanların canını hiçe sayarak araç kullanan sürücünün sosyal medyada yayınlanan görüntüleri de büyük tepki topladı.